İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Mahmut Hakkı Akın. Ağırlıklı olarak siyaset sosyolojisi, Türk modernleşmesi gibi alanlarda çalışıyorum. Lisans ve lisansüstü düzeyde de sosyal teori, metodoloji, nicel istatistik yöntemlerle ilgili dersler veriyorum. yirmi yıla yaklaşan bir akademik kariyerim var. Sosyoloji öğrenimim yaklaşık yirmi beş yılı ulaşmış vaziyette. Hayatta en sevdiğim işlerden birini yapıyorum. Ve sosyoloji alanında çalışmaktan hep memnun oldum. Çünkü insana pek çok alanda doyum sağlayan, farklı bakış açıları kazandıran bir disiplin. İlgi duyan öğrenci arkadaşlarımızla çalışmaktan memnun oluruz ve bölümümüze bekleriz.